Şimdi Node.js'te kavramlara bakacağız. Sunucu tarafından hangi kavramlar var? Öncelikle callback ile başlayacağım. Callback bir kere eşzamansız bir işlev. Belli bir görev tamamlandıktan sonra çalışmaya başlıyor. Örneğin ne diyelim, bir dosya gönderme işlemi ya dosya okuma işlemi yapıyorsunuz. İşlem bitti, callback devreye giriyor. Bu açıdan çok çok önemli. Peki eşzamanlı nasıl çalışır bu olay? Nasıl blocking bir örnek verebilir misiniz? Örneğin klasik bir dosyadan okuma işlemi. Şöyle yapalım. Bunun için ben yine burada yeni file'lar oluşturmaya başlayayım. Örnek sıfır bir ile başlayalım. Örnek sıfır iki, sıfır üç şeklinde gidelim. Örnek sıfır bir bir dosya okuyacak. Bunun için yeni bir dosya. Metin nokta T X T diye bir dosyam burada olsun. Text bir dosyam. Onun içine de merhaba Node.js yazsın ve test yazalım. bir, iki, üç. Tamam. üç satır koddan oluşuyor. Birinci, ikinci satır boş şeklinde bir kod, bir text dosya var. Şimdi kodumuza geri dönelim. Şimdi öncelikle ben bu dosyayı okuyabilmem için benim bir kütüphaneye ihtiyacım var. Çünkü text bir dosya okuyacağım. Nasıl bir kütüphane var burada? Ona bakıyorum. Şöyle eşzamanlı olarak okumak için bir F S, bu iki tane file sistem, dosya sistemi, işletim sistemindeki file sistemi ihtiyacım olduğunu require ile söylüyorum. Modülü kullanmak istediğimi söylüyorum. Bir önceki örnekte H T T P modülünü require etmiştik. Şimdi bu modülü require ediyoruz. Ardından datayı oku-, okuyorum. Tüm okunduktan sonra buraya atılıyor dataya. Tümünü beklemek zorundayım. Bakın. Ve ardından da konsola bunu yazdırıp, o datanın içindeki yazdırıp sonra da program bitti yazıyorum. Bu bir senkron okuma örneği. Fakat ben bunu tavsiye etmiyorum. Ama yine de bunu yapalım. Asenkron anlayabilmek için öncelikle bir senkron örnekte yarar var. Evet, çalıştırıyorum. Node.js. Bakın merhabayı okudu. Node.js ve program bitti. Bakın benim okudum. Text dosyam.
Şimdi ikinci bir örnek yapıyorum. Kopyala yapıştır yaparsam otomatik kendisi ikilemedi buraya ne yazık ki. Şimdi bu kodu asenkron yapıyorum. Yine aynı kütüphaneyi kullanıyorum, modülü kullanıyorum. Fakat bu sefer kullandığım modül değişti. Kullandığım modül şu. Bakın, kıyas yapmak için ikisini de yükledim. Şurasını silebiliriz. Bakın, read files senkron komutu yerine file read'i kullanıyorum. Tamam, bu okumaya başladı. Peki o anda alt satıra geçer mi? Geçer. Tabii bu file read'inden bir sonuç dönmesi gerekecek. Bakın, sonuç şurada. Eğer bir error varsa, okuma işleminde bir error olabilir. Şu input T X T'yi okumayacağız. Metin T X T'yi okuyalım. Yoksa bir error oluşur. Metin T X T'yi okudum. Eğer sorun yoksa callback aşaması. İşte callback şurası. Bir fonksiyon. Fonksiyonun iki parametresi var. Error parametresi ve data parametresi. Eğer bir sorun çıkarsa error ekrana yazdırıyor. Aksi takdirde data nokta toString yazdırıyor. Yani şuradan fonksiyondan dönen data string. Yani okumadan dönen datayı yazdırıyor. Bakın, şurası işte bir callback mekanizması diyoruz. Şu bölümü. Callback. Ne zaman? Okuma bitince çalışacak. Peki hocam, bunu çalıştırır mısınız? Tabii çalıştıralım. Run deyip buradan direkt çalıştırdığımda bakın program bitti geldi. Hmm, çok ilginç. Alt satır geldi. Ardından bu işlemi bitirince de bunlar yazdı. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Burası çok önemli. Bakın, bir önceki örnekte satır satır çalışmıştı. Burada ise şu metin okuma işlemini başlattım. Kod çalışmaya devam ediyor. O sırada okuma işlemi bittikten sonra bu bölümü yazdı. Ve burada program bitti dedi. Fakat arka planda okuma işlemi bittiğinde de bunu yazdı. İşte callback bunu yapıyor arkadaşlar. O satır geçiyor. Bakın, bu satır geçti. Fakat arka planda çalışmaya devam ediyor. Programı bittiği yazdı. Arka planda işini bitirdiği anda tak bunu yazdı. Burası çok çok önemli. Kod yazarken burada hata yapılabiliyor.
Bunu asenkron gibi çalıştırmıyorsunuz. Ee, burada örneğin read file dediniz. Buradan bir veri bekliyorsunuz. Bu veriyi de altta bir yerde kullanmaya kalkıyorsunuz. Ya okuma işlemi bitmediyse eğer o veriyi kullanamazsınız. O açıdan asenkron bir programcılık yaparken dikkatli olun arkadaşlar. Dikkatli olmakta yarar var. Ben hocam aşağıda veriyle karşılaşmıyorum. Acaba veri okuma işlemi bitti mi? Hocam ben veri okuma işleminin bitip bitmediğini nasıl algılayacağım? İşte, işte orada callback kullanacaksın. Şu bölümü kullanacaksın. Bitti mi şunları yap. Bitti mi şunları yap. Hatta iç içe üç tane, dört tane, beş tane callback olan durumlar olabilir. İç içe callback'ler çağırabilirsin. Evet, burada da fonksiyon görüyorsunuz. İsimsiz bir fonksiyon. İsterseniz bunu isimli bir fonksiyon haline dönüştürüp buradan da çağırabilirsiniz. Onu size bırakıyorum.